Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Murat şu anda e, geçmişine bakarak gerçekten çok üzgün bir e, duruş sergiliyor e, ve bu da e, kendisinin e, Cemre'ye yaptığı haksızlıklar aklına geliyor. Ancak e, Nazlı bunları gördükçe e, ufak çaplı bir e, kıskançlıkla e, yaşıyor şu anda. Ancak e, Nazlı daha sonra e, bu yaptıklarının e, gerçekten yersiz olduğunu e, düşünüyor. E, çünkü Murat e, Cemre'yi gerçekten daha önce de çok seviyordu ve şu anda bunları yapması e, onun doğal hakkıdır. Ancak Nazlı e, şu anda e, Asude'nin tuzağına düşmek üzere. Asude onu e, tuzağına çekmek için e, büyük e, gayret sarf ediyor. Fakat e, Nazlı kesinlikle bu tuzağa düşmeyecek ve e, şu anda e, Murat'ın yanında olmaya e, devam edecek. Murat'ın yaklaşımı zaten Nazlı'yı gerçekten çok e, sevindiriyor, çok hoşuna gidiyor. Çünkü e, Murat'ın yaptığı tavırlar e, onu gerçekten e, sevdiğini e, düşünüyor. Aynı şekilde Nazlı da Murat'ı çok seviyor. Çünkü Murat e, Nazlı için şu anda e, elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor ve hatta e, sinema izlediler beraber. Murat onun için meyve tabakları hazırlanması e, hoşuna gitti fakat e, bunların daha önce e, Cemre ile yaşadığı için e, Nazlı birazcık e, düşünceli. Asude ise şu anda planlarının tıkır tıkır işlediğini düşünüyor ve bunu e, Melek'le paylaşıyor. Melek aslında şu anda çok tereddütlü ve e, bu işin e, gerçekten e, kötü olacağını düşünüyor. Ancak Asude ona e, moral verip kesinlikle işimiz, yaptığımız plan çok doğrudur, sen merak etme deyip e, Melek'i teselli ediyor. Fakat e, Nazlı'nın şu anda farkında olmadığı bir durum var. E, Murat artık e, Cemre ile ilgili bütün e, eşyaları artık e, konaktan e, taşıyacak ve e, bu hatıraları e, görmek istemiyor. Çünkü gördükçe e, aklına Cemre gelecek ve bu da e, Nazlı'nın canını sıkacağını e, biliyor Murat. Ancak e, Nazlı'nın gerçekten e, Cemre'nin e, masum olmasından dolayı e, çok mutlu olduğunu e, görecek Murat. Zaten bunlar da e, Murat'ı gerçekten e, Nazlı'ya daha çok bağlayacak. Nazlı Asude ile konuştuktan sonra e, bir de Hatice ile konuşacak. Hatice zaten ona e, doğru yolu gösterecek. Kesinlikle e, kıskançlığın e, yeri yoktur bu durumda. E, çünkü şu anda ortada Cemre yok, sadece Nazlı ile Murat var. Asude de istediğini alamayınca e, artık Melek de gerçekten e, büyük problemler yaşayacaklar. Melek şu anda Asude'ye karşı agresif tavırlar sergilemeye bile başladı. Her ne kadar Asude e, Nazlı'nın Murat'a karşı tavrının e, olumlu gittiğini düşünse de e, Melek bunu düşünmüyor. Çünkü Melek e, Nazlı ile Murat'ın e, birlikte film izlemesinden bile rahatsız oldu.
Gerçekten Murat'la Nazlı'nın önümüzdeki bölümlerdeki sahneleri e, görülmeye değer olacak. Çünkü e, birbirlerini artık çok seviyorlar. E, bunlara kimse engel olamayacak. Kerem şu anda cezaevinden çıktı ve e, gözü e, tabii ki Oya'yı arıyor fakat Oya onunla görüşmemekte kararlıdır. E, çünkü Yıldız ile onun bir çocuğunun olduğunu düşünüyor ve e, Kerem kesinlikle bu çocuktan dolayı e, Yıldız'a döneceğini ve e, bu da aşklarında olumsuz etki yapacağını düşünüyor. Oya hala Kerem'i çok seviyor fakat bu çocuktan dolayı e, Kerem'le görüşmek istemiyor. Yakında Kerem de çocuğunun olduğunu öğrenince e, Oya ile olan e, ilişkisine son verebilir. E, fakat şu anda Oya'nın sayesinde onun cezaevinden çıktığından habersizdir. Çünkü e, Oya kesinlikle bu durumun Kerem tarafından bilinmesini istemedi. Tabii bir süre Kerem e, Oya ile nefret içerisinde yaşayacak fakat e, Oya'nın onun için yaptıklarını öğrenince de e, gerçekten Oya'ya dönmek isteyecektir. Ancak e, ileriki bölümlerde Yıldız'ın ona yalan söylemesinden dolayı Yıldız'la aralarının bozulacağını söyleyebiliriz. Tabii hem Oya'nın hem Yıldız'ın Kerem ile olan bu e, bağlantısını e, rant olarak kullanacak. Yani e, kendi lehine çevirmek isteyen Rüstem var. Rüstem onların arasını bozmak için elinden geleni yapacak. Evet, şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.